Çocuklar, Mete'ye bir tane hediye ders masası aldık arkadaşlar. Mete nerede acaba? Mete'nin sesi geliyor. Evet, Mete buradaymış. Arkadaşlar, Mete'ye hediyesini aldık. Şimdi açacağız. Kuracağız arkadaşlar. Hep beraber. Evet arkadaşlar. Yeni masası, ders çalışacakmış burada. Evet, sandalyesi çıktı arkadaşlar. Tutun tutun tutun. Hah. Evet evet evet, sandalye çıktı. Sandalyeyi koyduk. Sandalyeyi sen nereye istiyorsan oraya koy. Masayı koyacağın yere koy. Evet, yere yere. Yere koy. Getir, açıyoruz açıyoruz. Arkadaşlar, masa da hazır. Şimdi masayı da kuruyoruz. Evet çocuklar. Şuraya da geç Mete karşısına. Ha, oraya geç. Annen dediği yere. Hayır hayır, şu tarafa geç. O zaman çevir annesi. Dur. Ha. Evet arkadaşlar, masası hazır Mete'nin.
Çantamı ver anne.
Evet, annesi Mete'nin çantasını da ver. Ders çalışacakmış.
Anne, onun içinde tabanca vardı.
Tamam, açıyor şimdi.
Anne kat ya.
Arkadaşlar, çantayla masada ikisi de <laughs> Şimşek McQueen'li. Evet arkadaşlar.
Hepsini döküyor.
Mete okula gidecek. Evet, kalemleri de burada. Oo, kalemlerimiz de burada. Tamam, şimdi diğer arkadaşlar tabancası da çıktı. Tabanca da mı masaya konuyor? Aha, bir tane tank çıktı arkadaşlar. Başka bir şey var mı acaba ya? Yok. Çantayı da oraya koyuyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar Mete ders çalışacak. Bakın arkadaşlar, kediyi boyamaya çalışacak şimdi.
Kedi boyamayacağım.
Ya? Tamam, tankla silahı anne şeye koysun. Evet. Evet arkadaşlar, Mete şimdi açacak, dersine başlayacak. Evet arkadaşlar, bir tane boyama, iki tane boyama kitabı var Mete'nin. Acaba hangisini boyamak istiyorsun Meteciğim? Hangi renkle?
Ne pembe olmayacak bu iş bence.
Evet. Sarıyı alabilirsin bence.
Yok, burada da kırmızı olacak ya.
Ha, kırmızı, evet evet arkadaşlar, kırmızı yeri kırmızı yapacak. Bakalım. Evet, tutmasını nasıl öğretmiştik sana tutmayı? Tutmayı. Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya başladı. Boyama işi bittikten sonra Mete başka aktiviteler yapacak arkadaşlar. Bizi beğenip abone olmayı sakın unutmayın çocuklar.
Anne bitti mi burası?
Evet, çok güzel. Bayrağı da boya. Hilal.
Bayağı mı?
Ay var orada. Ay, evet, onun içinde boyayacaksın kırmızıya. Evet arkadaşlar, evet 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 evet. Görüyorsunuz. Hadi Mete, arkadaşlara görüşürüz yap bir.
Arkadaşlar, siz de masamı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz. Bu bayrak tamam mı?
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar, bize abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın çocuklar. Görüşürüz arkadaşlar. Mete, el salla bir arkadaşlara. Bay bay çocuklar, görüşürüz.